Arkadaşlar merhaba, bugün Cellat Kasırga kombosu olan Viper destesiyle oynayacağım. Roketi çıkarıp zehir ekledim meta'ya uygun olması için. Biliyorsunuz ki herkes Küçük Prens ve o evrimli okçular kullanıyor. O yüzden aldım. Hemen maçlara geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Johnny isimli oyuncu var. Şöyle binici atarak başlayalım. Bir yandan da emojileri kapatıyorum. Başlangıç eli kötü geldiyse zorlayabiliriz derken mezar taşını yanlış attı. Kasırgayı da yanlış attı. Bu nasıl mezarlık oyuncusu ya? Benim ana destem de mezarlık, bu kadar hata yapmıyorum ben. Goblinleri elimden çıkarmıyorum. Cellat atalım. Goblinleri elimden çıkarırsam 1x'te mezarlık yiyebiliriz. Viper destesi hala kullanılır bence. Tabii roket yerine zehir almanız gerekiyor. Benim de yaptığım gibi. Ve artık fark ettiyseniz her gün shorts videosu atmaya özen gösteriyorum. Videolardaki gameplaylerim üzerine. Arkaya Küçük Prens attı. Bize zehir atıp kulesine vuralım. Küçük Prens için roketi çıkarmanıza gerek yok aslında ama 3 iksirlik bir karta 3 iksir fazla harcıyorsunuz. Ve bence bu çok saçma bir şey. Yani 3 iksirlik bir karta bence roket atılmaz. Zor durumda değilseniz. Evet, köprüyü bile geçmedi tankı, ne yapıyor ya bu? Şöyle bir cellat atıp savunalım. Cellat sonradan atağa çıkacak, o yüzden cellat attım. Şöyle binici basalım hemen. Kontra atak. Ana kulemi açardım da cellat var. O yüzden engel olur bana. Burada goblinlerimi çıkaracağım cellatı koruma pahasına. Evet, güzel bir kasırga. Bak burayı tam shorts videosuna koymalık bir yer oldu. Baya güzel yani. Zehir atalım, garanti olsun. Zaten goblinler döner herhalde. Tam şövalye ile köprüde keselim. Güzel. Goblinler yetişti son anda. Şöyle kasırgaya geriye doğru atıyorum. Yavru ejder fazla vurmasın. 50 saniye boyunca da defans yapmam gerekiyor. Herhalde iki tane tomruk döndürürüz. Sağ tarafa doğru tüm gücünü kullanmasın diye tersten binici bastım. Ben orada evrimli şövalye atacaktım ya. Niye cellat attım? Köprüde bak keselim yine. Tomruğa gerek yoktur herhalde. Ve bir cellat atalım tekrardan. Yine güzel bir defans yapmayı başardık. Yavaştan da maçın sonuna doğru geliyoruz. Şöyle güzel bir zehir.
Ve soldan gösterip sağdan girmek ne alakası? 5 saniye kaldı. İlk maçımızda mezarlığa karşı güzel kazandık. Hemen diğer maça geçiyoruz. Evet, şu anda ikinci rakibi buldu. Spider-Lat isimli oyuncu var. Böyle binici atabilirim bence, bir sakıncası yoktur. Goblinler güzel tutturduk. Sağdan da binici güzel hasar veriyor. Şövalye ve madenci, yani madenci kontrol alabilir, evrimli şövalye ile kullanıyordur. Orada birazcık fazla iksir harcadım mecburen. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Tomruk duvar yıkıcılara tek atmadığı için ekstradan kasırga harcattı bana. Binici basabilirim. Remieli, aynen Remieli destesi oynuyor. Madenci kontrol değil. Normalde Remieli destesi bize çok antidir. Evet. Döngümde kasırga olmadığı için ana kuleyi açamadık. Neyse, tekrar arkaya atar herhalde. O zaman açarız. Şöyle zehir atalım. Bir ikisi de beni yakalaması zor bence. Şöyle buz ruhu tekler umarım. Yapma be. Çok kötü oldu bu. Zaten eşleşme bizim için zor. Şimdi ya kasırga atar ya bomba kulesi atar. Bomba kulesini tercih etti. Madenci bekliyorum. Evet, madenci atmadı. Şaşırttı beni bayağı. Şövalye atalım. Bakın ya, bu sefer de gitti. Arkaya atmadı, öne attı. Ana kulemi açamayacağım. Aynı yönden küçük prens bastı aslında. Cellat atılabilir ama ben... Yok ya. Zehri mi atsam? Yok, tam cellat atalım. Cellat atıp savunabiliriz. Evrimli iskeletleri de temizler orada. Buz ruhu ile donduralım. Başarısız olduk. Cellat'ın kötü yanı atıcı ittirdiği için küçük prensin şarjı azalıyordu. Ama cellat ittirmediği için şarjı azalmıyor. Bu yüzden atıcı tam olarak antisi sayılıyor. Buz ruhu yetişti son anda. Yavaştan zehir döndürebilirim aslında. Şöyle tekrar ortadan bir cellat atalım. Artık zehir fırsatlarını değerlendirmem gerek. Bulduğum her fırsatta zehir atacağım. Ana kule açıldı. Bak yine bir tane buz ruhu vurdu. Çok kötü oluyor bunlar. Oo, cellat bir tane vurdu. İşime gelir bu. Yine aynı yönden bir cellat atıyorum. İlginç, niye sürekli arkaya atıyorsa ana kuleden dolayı fazla da vuramıyor. Çok güzel bir zehir. Cellat'ı koruyalım şövalyeyle.
Tamam, birinci bastım. <laughs> Zehir birazcık agresifti. Cellat temizler misin evrimli iskeleti? Mükemmel kasırga mı? Kuleye vurur mu? Evet vuruyor. Güzel oldu yine. Hemen cellatla temizlik yapalım. Güzel bir tomruk. Bir cellat pozisyonu verse aslında maçı bitiririz hemen. Oo, gene mükemmel bir kasırga. Mükemmel kasırga sayesinde ikinci maç da bitti. Hemen üçüncü maça geçiyoruz. Evet, şu anda üçüncü rakibi buldum. Mateo isimli oyuncu var. Hemen evrimli şövalyeyi döndürmek için arkadan bırakıyorum. Fıçıyı rahatlıkla savunabilirim. Hiç hasar yemedik. Bayağı güzel oldu. O Logbait oynuyor. Logbait'te roket kullanıyordur büyük ihtimalle. O yüzden arkadan cellat atmayacağım. Gerçi metadan dolayı zehir de kullanıyor olabilir. Bir anda 8 iksir harcadı. O yüzden önden cellat atıyorum. En azından cellat prensesi alsın. Güzel oldu. Tomruk atalım. Fake ettirmeye çalışabilir bana. O yüzden birazcık dikkatli olacağım tomrukları atarken. Tamam, şövalye atalım, atağa çıkar. Sonra bir de üstüne binici atıp süsleyelim. Evet, son iksirleriyle falan attı o çeteyi. Heh, tam tomruğu son iksiriyle attı o zaman. Az çok da iksir saymayı öğrenmeye başlıyorum. Burada cellatı sol taraftan gönderiyorum. Önce fıçıyı savunalım. Arkaya attığını gördüm bu arada. O yüzden goblinleri attım tomruk yerine. Tomruk gerçi elimde miydi ya? Yok değildi. Neyse. Sol taraftan cellat atıyorum. Roketi varsa atsa da bir şey kaybetmem. Kule canlarını eşitleriz yavaştan. 6 iksir harcadığı için bir de bekleyip attığı için biniciyle girdim. Tomruk atıyorum goblin çetesi için. Evet, atmadı, birazcık şaşırdım. Gerçi atacağımı tahmin ettiği için de beklemiş olabilir. Bu sefer normal attı fıçıyı. Yapacak bir şey yok, hasar yiyelim. Ana kuleyi de açabilirdim. Tercih meselesi.
Evet, felaket atmayı tercih etmedi. Önden cellat atıyorum. Roketi olduğu için önden çalıştırmam gerekiyor. Oo, cellat kuleye vuruyor. Mükemmel kasırga. Bakın yine Shorts'a bir an geldi. Hemen şövalye atalım. Sağ meyilli attım tomruğu. Güzel. Goblinlerle güzel kurduk şövalyeyi. Tahmin etmiştim az çok böyle bir şey yapacağını. Burada zehir atıyorum. Yani tomruğu elimde tutmak istedim. Tamam, burada kasırga atmaya gerek yok zaten. Öyle bir pozisyon gelmedi. Kart toparlayıp atak yapalım. O yüzden tomruk atmadım. Tomruğu atmadığım için atakta kullanıyorum. Şansa da goblin çetesi atmadı. Yavaştan zehir döndürelim o zaman. Arkadan roket atma... Pardon. <laughs> Roket ne alaka? Arkadan cellat atmadığım sürece roket atması saçma olur. Ama atak da yapmam gerekiyor. Kasırga pozisyonu verir mi bana? Cellat nereye vuruyorsun? Prenses için şövalye attım. Çok güzel tutturduk. Hemen biniciyi döndürdüm. Basıyorum. Kasırga attım Goblin çetesi için. Tutmadı ama en azından kuleye aldık. Şimdi ana menüye dönüyorum. Sezon dükkanından birazcık alışveriş yapalım sizlerle birlikte. Evet, şu anda sezon dükkanında gördüm. 9624 tane jetonum var. Ne alsam diye düşünüyorum. Destanslardan duvar yıkıcıyı maxlamak istiyorum. O yüzden destansı alıyorum. Güzel, destansların hepsini aldık. Enderlerden de şok birliğini maxlamak istiyorum. O yüzden ender alıyorum birazcık. Yani bu kadar alabildik şu anlık. İlerleyen günlerde tekrar böyle bir video sonuna sezon dükkanı alışverişi koyarım. Videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.